Evet, bugünkü Bitcoin, XRP, Ethereum analizimize hoş geldiniz. 22 Mayıs Cumartesi. Analize geçmeden önce 3 Aralık 2018'de yazdığımız bir yazıyı paylaşmak istiyorum. Afrika'da her gün bir ceylan uyanır. En hızlı çitadan hızlı koşmazsa ölecektir. Afrika'da her gün bir çita uyanır. En hızlı ceylandan hızlı koşmazsa aç kalıp ölecektir. Biz bunu kripto dünyasına uyarlamıştık 3 yıl önce. Her gün bir kartel uyanır. Boğa geleceğine inandığı için satmayan bir hodlcıdan önce düşüşe tepki verip satmazsa kaybedecektir. Kriptoda her gün bir hodlcı uyanır. Kartelleri satarken ondan hızlı satmazsa ters pozisyonda kalıp kaybedecektir. Buradaki yazının anlamı şu. Her gün kripto dünyasında yeni bir fırsat veya yeni bir bela vardır. Bu bizim kripto sayılar ekibinin tabiri. Her gün yeni bir oyun kurulur, her gün yeni bir tezgah vardır. Boğanın sürekli devam edeceği, düşüşlerden sonra boğanın tekrardan daha güçlü şekilde geleceğine inanan insanlar var. Ya da ayı piyasasındayken en kısa zamanda tekrar boğanın geleceğine inanan, sadece boğaya kendisini odaklamış insanlar vardır. Bunlar da satışları genelde yapmazlar. Karteller de bu satışlar olmadan önce sataraktan kriptolarını artırırlar ve karlarını realize ederler. Bunun dışında da ikinci kısma bakarsak da siz bir coin aldınız, yükseleceğine inanıyorsunuz diyelim. Karteller satışa başladı. Siz onlardan hızlı satamazsanız ters konumda kalıp kaybedersiniz. Bu piyasanın en önemli gerçeği. Şimdi Bitcoin'e bakarsak Bitcoin'in saatlik bazda baktığımız zaman 12 Mayıs gecesinden 59.000'e ulaşıp geçemedikten sonra tekrardan adım adım düşüşünü görüyoruz. Tek 56.000 lira geliyor. Sert bir satış dalgasıyla 46.000'e geliyor. Daha sonra denemeler yapıyor ve 16 Mayıs'ta 49.000'e geliyor. Ve burada biz düşen trendimizi çiziyoruz. Daha sonra yine buraları geçemiyor derken öncelikle 41 bin, 42 bin diyor. Tekrardan düşen trende çarpıyor ve bu arada satış dalgaları başlıyor. Ta ki 19 Mayıs öğlen vakti. 19 Mayıs öğlen vaktinde 41 binlerden 30 bin liraya düşüyor. Yani karteller satarken satamayanlar perişan oluyor. Çok ciddi şekilde %50'ye yakın altcoin'lerde düşüş oluyor. Daha sonra tabii ki tepki alımları, daha sonra tepki satışları, daha sonra yeni alımlar, yeni dalgalarla hareketler devam ediyor. Fakat 12 Mayıs'tan beri 10 gündür düşen trend kırılamıyor. Kırılamadığı için de dün gece ya da dün akşam tekrardan geriye doğru gidiş ve 33 bin lira geliş karşımıza geliyor. Yine burada da yeni bir üçgen oluştu. Bu üçgen büyük ihtimal siz bu videoyu izlerken ya yukarıya aşağı kırılmış olacak. Bizler 23 Mayıs 9'a kadar bu üçgenin içinde kalabiliriz ya da üçgenin altına inip şu bölgeye gelebiliriz. 30 bin bölgesine gelebiliriz ya da tek 45 bin bölgesine gidebiliriz. Burada oyunun nasıl kurulacağını görüyoruz. Bakın saatlerdir düz gidiyorlar. Herhangi bir yönle ilgili bir belirtimiz saatlikte yok. Bitcoin haftalıkta düşüşte. Haftalık oldukça kötü. Aylığa zaten hiç girmiyorum. Aylık tam rezil bir şekilde aylarca sürecek bir düşüş dalgası başlamaya yakın. Bakın kırılımını yapmış.
1 Nisan'da kırılımını yapmış. Artık ilerleyemiyor Bitcoin. Haftalık aynı şekilde uzun zaman önce kırılımını yapmış, dönüşünü yapmış. Tabii ki buradan hafif geri dönüşler olabilir, ara yükselişler olabilir. Buna bir şey demiyoruz. Bunlar bu işin doğasında var. Günlük zaten aşırı satımda. Nasıl burada aşırı alımda durduysa baktığımız zaman geçen sene Ekim'den beri sürekli aşırı alımdaysa burada da uzun zaman aşırı satımda gidebilir ya da ara ara orta noktalara gidebilir. Bunları da görmek lazım. Buradan aşırı satıma geldik. Artık yükseleceğiz. Maalesef burada bakın nasıl sürekli MACD sıfırın üstündeyse burada belli bir süre sıfırın altında gidebilir. Buna da hazırlıklı olmak lazım. Saatlik baktığımız zaman şu anda gitgellerle bizi 30.000 bölgesine çekebilir. 30.000 bölgesinin altında 27.000 bölgesi ve 24.000 bölgesi var. 30.000'i kıracak olursa yine sert bir hareketle biz 30.000 27.000'i yaşayacağız. Belki de 24.000 yaşayacağız. Eğer 30.000 24.000 arasındaki süreç olursa ayı piyasası konuşmaları daha da artacaktır. Bitcoin'de durum bu şekilde. Ethereum'a bakarsak, Ethereum Tether dersek, Ethereum'un da 2000 dolarlara tekrardan geldiğini görüyoruz. Daha önceki rakamı 1880'de, Ethereum'da burada 1800'lerin altına düşüp 1500-1800 arası, daha sonra da 1000-1500 arasına Bitcoin'in düşüşüne bağlı olarak gelebilir. Böyle de bir durumu var. Ethereum'da bakarsak da zaten bir 10 gündür zirvesini yaptı, boğasını tamamladı ve geri döndü şeklinde bir görüntü var. Bize göre boğasını tamamlamış olabilir. Biz 4000-5000 arası bir rakam bekliyorduk. 4300'de yaklaşık olarak onu tutturmuş olduk. Belki Bitcoin birkaç gün daha düşmeseydi, birkaç gün daha alımlar gelseydi Bitcoin cephesinde ya da Ethereum'a geçişler olsaydı Bitcoin'in yine Ethereum'un yine 5000 doları bulması mümkün olurdu. Ama maalesef mümkün olmadı. Şu anda Bitcoin'e bağlı olarak Ethereum'da da günlükte dibi bulma gerçekleşiyor. Zaten 4 saatliklere bakmayalım. 4 saatlikler sürekli aşağıda olduğu için burada ortam belli. Tabii ki bu kadar düşüşün ara yükselişleri de olacaktır. Buralarda cesaret edip alan kişiler ama 1200'de ama 1800'de ama 1500'e düşerse oralarda alanlar belli bir şekilde kazanacaktır. Ama buradaki işte alındıktan sonraki yükseliş noktasının ne olacağı önemli. Atıyorum siz 2200'den alırsınız. Belki maksimum bir daha göreceği rakam 3000'dir. %30 kazanırsınız ama 1500'e düşer. Oradan alan kişi 3000'de geri bırakırsa %100 kazanır. Burada işte alım noktanız önemli. Burada gitgeller yapmayı başarabilirsiniz. Atıyorum 2200'den alıp 2400'e çıktığında satıp 2400'den sonra tekrar 2000'de alıp bu şekilde gitgelleri yapabilirseniz hem malınızı artırırsınız, hem nakitinizi artırırsınız, hem de 1500 lira düştüğünde nakitiniz olup düşerse daha doğrusu güzel bir alımınız olur. Bunun dışında da bakarsak ilk 10'daki coinlerden XRP'ye bakalım. XRP, evet, XRP oldukça kötü durumda. XRP ile ilgili düşüşüyle ünlü bir paraydı. XRP 80 centlere gelmiş. XRP'de maalesef çok kötü bir durum var. 18 Mayıs'ta 1.70'e geldi. Tam bu 30 bin dolara düştüğü günün bir gün öncesinde. İnsanlar artık 3 dolar olur dediler. 2 doları zaten bu hızla çok rahat yakalar. XRP çok güçlü vesaire. Bakın XRP güçlü durdu fakat XRP düşüşleriyle ünlü, yıkılmalarıyla ünlü bir paradır ve gördüğünüz gibi XRP yıkılmasını yapmış ki 30 bine gelmeden 81 sente bulmuş. XRP 86 sentlere gelmiş. Baktığımız zaman XRP'nin de Böyle korkunç bir görüntüsü var. Yükselir, düşer, yükselir, düşer. XRP klasik bu şekilde hareketlerini yapar. Günlükte bu şekilde, haftalıkta baktığımız zaman da XRP'nin haftalığının geri gittiğini ve bizi tekrardan 10 cent, 17 cent, 17 cent, 35 cent bölgelerinin beklediğini eğer ayı piyasası ağırlığını artırırsa görebiliriz. Aylığa baktığımız zaman da bu dolar bazlı olduğu için henüz aylıkta çok yeterli MACD'ler yok. Bunu geçelim aylık olarak. Haftalıkta daha fazla sağlıklı bilgimiz var. Haftalığı da XRP'nin olumsuz ama bu demek değildir ki yükselmeyecek. Tabii ki yükselebilir. Şimdi market cap'i şöyle bir güncellersek 10.000'e yakın kripto sayı var. 9.996 tane 1.5 milyar dolarlık market cap var. Market cap'e bakarsak hareketlerine, market cap'in market büyüklüğünün ciddi bir şekilde gerilediğini görüyoruz. Burada baktığımız zaman 3 aylık bazda bakmak istiyorum. 3 aylık baktığımız zaman Nisan ayında 2.2 idi. Nisan'dan Mayıs'a kadar 2 ay boyunca 2.2'den 2.5 trilyon dolara yükseldi. Buradan sonra da şu anda ciddi bir gerilemesi var. Henüz bu son düşüşün ara yükselişini yapmadı. Cardano'ya bakarsak, Cardano'yu da inceleyelim. Cardano. Evet, Cardano, Tedras diyelim. Cardano'ya gelirsek, Cardano bu HOT, CHZ tarzında 50 kat 100 kat artan küçük bir coin. Cardano oldukça küçük bir coin aslında, fakat baktığımız zaman 0.01 cent, yani şu anki rakamının %1'i ancak eden ya da ortalaması 0.04 olan bir coin ne kadara kadar çıkmış? 2.6'ya kadar çıkmış. 60 kat 80 kat artan bir altcoin ve geçmişte ilk 10 ile 20 arasında HOT gibi, CHZ gibi bulunmuş bir coin. Fakat HOT'lardan, CHZ'lerden biraz daha önce çıktığı için piyasada biraz daha ekibi biraz daha medyatik olduğu için, biraz daha kendilerine göre doğru anlatabildikleri için projelerini bu boğada ciddi bir ivme kazandılar. 60 kat arttılar. Fakat baktığımız zaman Cardano'nun büyük ihtimal aylık bazı gördüğünüz gibi çok ciddi zirveler yapmış. Haftalık bazda dönüş var. Burada aslında dönüyormuş Nisan'da ama tekrar bir uzatma olmuş. Haftalık bazda dönüş var. Günlük baza bakalım bize yakın vadede. Bakın sürekli sıfırın üstünde ta ki geçen sene Ocak, bu sene Ocak'tan beri sıfırın üstündeyken aşağıya doğru hareket ediyor. Sıfırın altına geldiğinde de XRP gibi 1 doların altını görmesi mümkün. Ne zaman 1 doları geçmiş? Şubat ayında 1 dolar 80 sent 90 sentlere geçmiş. ADA oldukça fazla geçen seneden alan yatırımcısına 80-100 kat arttıran, aynı CHZ HOT gibi kazandıran bir coin olmuş. Ancak uzun zamandır da aynı yerlerde süründüğünü görebiliyoruz. Saatlik bazda adaya hani gün içinde yatırım gibi bakarsak da en son 2.4 olduktan sonra 16 Mayıs'ta çok ilginç bir şekilde burada yine 80 sente düşüyor, 1 dolara düşüyor. Normal bir 30 bine düştüğünde daha sonra da şu anda da diplerini arıyor. Ancak adanın ara yükselişlerde işte bu şuradan bakarsak şu şekilde bir düşen trend çizersek yine buradan farklı bir şekilde bir tane daha çizelim.
Bakın bunlar da iyice sertlik ortaya çıkıyor. Hatta bir tane de şöyle çizelim. Bunları saatlikte ard arda kırması lazım ki şunu kıracak. İşte nerelere 1.40'ları 1.50'leri kıracak. Daha sonra 1.65'lere, daha sonra 1.70'leri kıracak ki tekrardan 2 dolara doğru hareket etsin. Bunlar olmaması durumunda da yine 1.30 ile 1 arasında bir yere saatlik düşüşün devam etmesi durumunda gelecektir. 4 saatliğe bakarsak onlar sıfırın altında ama günlükteki sıfıra doğru hareket Cardano'yu zorlayacaktır. Burada bu şekilde DOT dediğimiz Polkadot'a da bakalım. Bu da Ethereum'cuların arasında popüler bir coin. Bunlar da yine HCHZ gibi uçmuş coinler. İlk onda olduğu için insanlar bunları güçlü coinler, köklü coinler zannediyor ama halbuki hiç alakası yok. Bunlar geçmişin sırf çok küçük değerli coinleri bakın. Geçen sene işte Eylül ayındaki değerleri 3 dolarken kaça kadar çıkmış? 50 dolara kadar çıkmış. 15-16 kat artmış. ADA kadar fazla uçmamış. DOT biraz daha az uçmuş ama ne olursa olsun günlük bazda dibini yapmış. Burada ara yükselişlerde belli bir kar bırakacaktır. Biraz daha ağır hareket ettiği için düşüşlerde aynı derecede değer kaybetmediği için seviliyor ama sonuçta 15 Mayıs'tan beri yine %50 değer kaybedenlerden bir tanesi olduğunu görüyoruz. Haftalıkta görüntümüz yok ama haftalıktaki düşüşü de DOT'ı olumsuz etkileyecektir. Saatliğe girip baktığımız zaman DOT için yine aynı şekilde burada 49 cent zirvesi yapıldı. Bunları biz bahsetmiştik gruplarımızda. Bunların boğa sonunu yaşadıklarını, Bitcoin düşerken yükseldiği için bu coinleri çok güçlü, çok kaliteli coinler zanneden Ethereum'cu arkadaşlarımız vardı. Ethereum ve bu DOT, Polkadot, ADA vesaire bunlara hayran arkadaşlarımız vardı. Ancak onlara daha önce ayı sezonunu yaşamadıkları için geç boğasında olan coinler olarak bu ADA'yı vesaireyi söylemiştik ki onlar da bu aşırı hayranlıklarını bedelini kaybederek ödediler. Bakın burada dik bir alanımız var. Bu alandan çıkıp atıyorum 23 dolarlardan çıkıp 25'lere, daha sonra illaki bu arada bir yerlerde tıkanacaktır. Bu da görüntüsü 18 doların altına düşerse de bakalım aşağıda nereler var. Yani öyle bir hareket ki yani sol tarafta örneğini bulamıyorsunuz. Ne kadar gideceğiz? Çok uzun zamandır ki noktalarına gelmiş. Yani baktığım zaman Şubat'ta 10-15-16 şey değerine gelmiş. Yani Şubat değerine neredeyse gelmiş. Bunun altına 4 saatlikte bir bakalım. 4 saatliğe bakarsak evet burada bir direnç var gerçekten Ocak Şubat'ta. Onun altına düşerse de 10 dolarlara, yani buradan %50 daha değer kaybedebilir. Eğer Bitcoin 24.000 dolar süreci yaşarsa bunun da 10 dolara doğru düşme durumu var. Oldukça sınırda duruyor. Şu anda zaten paraların hepsi ayrı ayrı sınırda duruyorlar. Binance Coin, Dogecoin, Bitcoin Cash, Litecoin, Chainlink. Evet, bir de Link'e bakalım. Link de yine Ethereum'cular, Polkadot, DOT. Bunlar zaten birine hayran olan hepsine ayrı hayran. Bunların hepsi hayranları olan coinler. Link, DOT, ADA, Ethereum. Bu dördünü zaten aynı kişiler alıyorlar genellikle. Link'e bakarsak haftalık olarak Link'te ciddi bir uçurum görüyoruz. Link 0.4 dolarlardan yine 50 kat artmış. Geçen seneye göre de 7-8 kat artmış. Link yine çok fazla artmıyor. Bu da sağlam gören arkadaşlar için bir kaynak. Sağlam görüyorlar bu yüzden. Ancak tabii baktığımız zaman hani buradan %100 olmasa da şöyle bir destek direnç çizersek burada çok riskli bölgeye Link'in de geldiğini görüyoruz. Link'in de 7 dolarlar İşte 19 dolarlar, bu araları yaparsak 15 dolarlar. Düşüş devam etmesi durumunda bu tarzda bir hareketleri olacaktır. Günlüğe bakarsak da günlükte MACD hepsinde olduğu gibi sıfıra gidiyor, dibe gidiyor. Sıfırın altından kolay kolay çıkacak mı göreceğiz. Bitcoin'e bağlı olarak burada da düşüşler bizi bekliyor. Saatlikte de yine aynı şekilde 18 Mayıs düşüşünün etkileri karşımızda. 18 Mayıs düşüşü. Şunu bir kaldıralım. Şu üçgeni kırması lazım. Bu üçgeni kırarsa da yine ilerleyebilir. 53 dolar yapmış. Buradan 44'ten, yani burada dönüşlerde çok güzel çarpı 22 dolardan 40 dolar, 30 dolar, %50, %100 kazançlar Link'te de mümkün gözüküyor. DOT'ta da aynı şekilde. ADA'da da ciddi bir %50'ye yakın kar gözüküyor. Eğer ciddi yükselişler olursa durum bu şekilde. Evet. Burada bugünkü anlatımımızda Chainlink, Polkadot, DOT, Cardano, ADA, Ethereum ve Bitcoin analizlerini artı XRP analizlerini yapmış olduk.